Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün yanımda kim var?
Halil Abut.
Kim var?
Efe. Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Efe taşınıyor. Aga be arkadaşlar, Efe taşınıyor. Daha henüz taşınmıyor tabii ama çok yakın zamanda taşınacağını söyledi.
Abdullah da
Bugün de olabilir.
Bu arada Halil de taşınıyor, Abdullah da çalışıyor.
taşınıyor.
Oğlum siz hangi kafadasınız lan?
Bir şey diyeceğim.
Oğlum lan.
Bu video yollandığında ben
Üç.
Ama ama şöyle arkadaşlar,
taşınmış olabilirim.
Ben de. Hayır.
Efe çok uzaklara taşınacak.
Ben de. Evet.
Arkadaşlar işte bu şekilde son kez bir videodayız. Şöyle gezeceğiz, böyle sohbet muhabbet.
Tazacağız.
Bu videoya kaç like bekliyorsunuz?
Karalay.
Kaç like bekliyorsun?
Otuz.
üç bin altı yüz seksen yedi.
üç bin altı yüz seksen yedi like bekliyormuş. Efe için bu video like atalım arkadaşlar. Çocuk gidiyor ya. Efe'nin kanalını da açıklamaya koyalım bari. Son kez abone olmak isteyenler abone olsun arkadaşlar.
Ben ama odun bu mum.
Halil'in yeni tarzı nasıl olmuş bakın görüyorsunuz. Seksi bir tişört giymiş. Burada da bir kolyesi var.
Bekle bekle, kafasında H, H'yi göster, H harfi.
Ha evet, kafamda H var.
Bu ne lan? Belli olmuyor ki.
Ama biraz büyük. Ay eskiden daha da belli oluyordu, uzadı.
Eskiden oluyordur da şimdi olmuyor.
Ha şimdi olmuyor.
Tam bir Adanalı kek oldu.
Kes lan.
Ne var?
Elinde bir tane şey var. Ne lan bu?
Sopa.
<laughs> Sopa mı çubuk mu ne ya?
Ha ondan.
Harley Quinn sopası.
Allah'ım ya.
Mal Harley Quinn'de bundan mı var? Ta kocaman şey var.
O şu şu tarza bakar mısınız?
Evet.
Ayakkabılara bakın. Tuvalet ayakkabısı. Be
Ya ben bir kere şeyden bunları almadan önce neydi onun adı ya? Bir tane yerdeydim işte, iki tane turist de bunlardan giyiyordu.
Halil bedel ödedi.
Bunlar turist.
yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. Hala abone olmadıysanız
yüz bin plaketi aldığını göremeyeceğim ya.
Ya.
abone olun. yüz bine doğru gidelim. Şu anda kaç aboneyiz? yetmiş yedi bin, yüz bin kişilik dev bir aile olmamıza çok az kaldı.
Arkadaş
Ücretsiz bir şekilde abone ol butonuna basıp ardından bildirimleri açabilirsiniz.
Yok bir de ücretli.
Bildirimleri açarsanız ne oluyor? Ne oluyor bildirim açınca?
videolardan haberdar oluyorsunuz.
Videolardan anında haber oluyorsun.
Yo anında değil.
Anında. Bir, bir dakika geçiyor. Arkadaşlar gerçi YouTube, YouTube bazen bildirim atmıyor veya bir gün sonra, bir hafta sonra bile attı oluyor.
üç saat sonra bir kere.
Ama bunu yapabilecek bir şeyimiz yok.
Aman abi.
Ben her salı, perşembe, cumartesi, pazar günleri saat on ikide yeni videoyu yolluyorum.
Ha? <laughs> Bam çık bam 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 bam.
Girip kanala bakarsınız. Saat on ikide geliyor videolar.
YouTube. Arkadaşlar bakın şimdi artistleneceğim. Ananı. Bakın bakın bak çok artist bir logo bu.
Bu ne oğlum ya? Adam getiriyor. Ne bu, çıra değil mi lan? Ne bu?
Bırak lan.
Sopa mı odun mu? Burada kim var?
Hiç kimse.
Muhammed geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Muhammed ne haber?
İyi Enes abi, sen ne yapıyorsun?
Aa geçen ki.
Arkadaşlar Muhammed'le en son Rafadan Tayfa'nın mahallesine gitmiştik değil mi?
Evet.
Bir daha gideceğiz arkadaşlar.
Şimdi duralım.
Muhammed sen bak bakalım. Halil'in cins cins hareketleri var böyle garip garip.
Ne cins lan? Biz yaptık da cins mi oldu?
Ne düşünüyorsun?
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu?
Abi gelsene Enes abi.
Ne oldu?
Bir gel bir.
Oğlum.
Abi Halil'in elindeki zombozonun çubuğu.
Ne? Ne zor?
Bize de sihir yapabilir yani.
Nasıl oğlum sen ne alaka? Zombozun çubuğuyla ne alaka?
Gerçekten zombozonun çubuğu. O geçenki şeyde zombozonun elinde o çubuğu görmüştüm.
Oğlum şaka yapıyorsun herhalde. Gülüyorsun sen. Şaka yapıyorsun herhalde. Şaka yapıyorsun herhalde. Böyle bir şey nasıl olsun?
Şaka yapmıyorum Enes abi.
Oğlum zombozun çubuğu olsaydı ne alaka yani? Zombozun niye Halil'de olsun yani? Çok saçma değil mi sence de? Tam zamanında bize bulaşmış olabilir zombozo ama.
Abi onu Abi onu bayılttığında ona vermiş olabilir.
Aa cidden arkadaşlar öyle bir videomuz vardı biliyorsunuz. Garip garip olaylar olmuştu olabilir. Sen ciddisin yani.
Halil kötü ellerde.
Bakalım ama ya emin olamayız. Kesin onun mu? Nereden anladın?
Çünkü zombozun geçenki bölümlerde zombozonun elinde o çubuk vardı.
Allah Allah. Ciddisin yani. Allah Allah. Ne?
Ne konuşuyorsun?
Bir şey yok ya, bir şey anlattı da Muhammed.
Al açamadım.
Enes abi bir gelin size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim bize?
Ya bir gelin ya.
Ya bir gel ya, çocuk bir şey gösterecekmiş.
Gidelim bari.
Enes abi çok tehlikeli olabilir.
Muhammed ne? Oğlum ne gösterecek lan?
Bilmiyorum.
Efe'ye de anlatalım mı?
İşte tehlikeli.
E, Halil ne haber lan? Ee, Muhammed bir şey diyordu da.
İyi lan.
Dur bir Efe.
Ne konuşuyorsun lan? Bilmiyorum ne konuşuyorsun.
Ee, siz gide durun, ben bir Efe'ye özel bir şey söyleyeceğim.
Tabii canım tabii.
Muhammed dikkatli ol ha, ben Efe'ye anlatayım durumu, sen git önden oyala Halil'e.
Tabii canım tabii halamın da, bu olsaydı.
Hadi hadi. Efe gel Efe. Efe.
Halil gel biz gidelim şuradan.
Efe gel gel, sana bir şey anlatayım.
<laughs>
Bu Halil'in elinde garip çubuk var ya. Bu zombozunun çubuğuymuş.
Ya he.
Oğlum gel bir gel. Olaylar ciddi oğlum biliyorsun.
Aquaman işareti var, ne alaka?
Hal oğlum Halil'i daha önce bayıltmadım bu zombozu.
Aquaman'ın mızrağı var bayağı.
Hipno, bizi sizi hipnoz etmedi mi? Bu Halil'de bu çubuğun ne işi var diye ben de düşündüm. Ama buralardan yola çıkarak Muhammed'in dediği doğru.
Ya işte yoldan bulmuş işte.
Oğlum, oğlum bulamaz ki kolay kolay.
Havalı olsun diye Aquaman mızrağını şey yapmış. Ha bak yoldan normal bir şey bulmuş.
Muhammed doğruyu söylüyor oğlum. Muhammed, Muhammed gel Muhammed.
Aquaman mızrağının şeysini çizmiş. Bazen şeytan mızrağı da oluyor. Bana ne, ben inanmıyorum.
Değil mi bu kesin zombozu çubuğu mu?
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Gerçekten de öyle abi ya.
Eminsin değil mi? Oğlum Halil ne oldu ya?
Abi gel.
Nereye götüreceğim bizi oğlum? Nereye gidiyorsun? Oğlum bak bu bizi, oğlum bak bu bizi tenha tenha yerlere sokmaya başladı.
Çok tehlikeli bir şey de.
Halil ne göstereceksin sen şimdi bize ya? Sürpriz mi? Sürpriz ne olabilir oğlum burada or ormanda sürpriz ne gösterebilir değil mi?
Mantıken insan merak.
İşte bu senin dediğini kanıtlıyor. Görüyor musun oğlum, bizi ormana niye çeksin bu?
Otur her şey.
Bunun garip garip hareketleri var bak, ben sana diyeyim. Çok garip hareketleri var bak.
Lan yürüseniz önümden.
Sen...
Yürüsenize ya.
Ha?
Sizi mi bekleyeceğim artık?
Oğlum yerler çamur lan, yürüyemiyoruz.
Ha çamur ben nasıl yürüyorum? Bu adam da nerede kaldıysa.
Ha?
Ne? Ne? Ne alaka? Arkadaşlar.
Lan yürüyün hadi.
Hadi şimdi
Buna da geleceği yok ya.
kim gelecek lan? Niye getirdin bizi buraya?
Abi ben bunun şu an ne yaptığını hiç anlamıyorum. Bence Zombozo'yla anlaşılıyor sizin diye.
Bence de. Halil bizi çok garip yerlere getiriyor. Zombozo'yla mı buluşturacak bizi? Ne yapacak? Ben bu çocuğu anlamadım. Sizce neler yapıyor arkadaşlar Halil? Yorumlara yazın. Ben bundan çok şüpheleniyorum. Çok garip hareketleri var Halil'in. Oğlum bak ben gideceğim.
Ya.
İşim gücüm var benim ya.
Ne işi gücü?
Seninle uğraşamam ben.
Ne işi lan?
Oğlum bak bu döverim ben bu çocuğu ha.
Hadi come on. Sen bizi nereye götürüyorsun lan?
Harbiden oğlum ya, zorunda mıyız ya? Gidelim gelin beyler gidelim. Oğlum bize ne ya? Gelin gidelim. Allah Allah. Değişik değişik yerlere getiriyor bizi.
Ana git ata baba git ata.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Moruk ne oluyor? Halil sana ne oldu?
Sen avcı.
Lan?
Artık bu oyunun avcısı.
Lan ne? Lan ne yaptın?
Kara.
Muhammed!
Kızıl avcı.
Muhammed uyan!
Yakala onu kızıl avcı.
Muhammed uyan! Muhammed uyan!
O artık bizim dostlarım hatta. Kızıl avcı onları yakala.
Oğlum bak. Ver lan o sopayı bana.
Sana biraz ateş vermek.
Lan! Oğlum kaç kaç!
Sen! Su! Sen bana!
Kaç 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 çabuk kaç.
Sen! Suyun yaratığı. Sen de benim canavarım.
Arkadaşlar ne oluyor?
Suyun canavarı. Kızıl avcı yakala.
Arkadaşlar ne oluyor? Oğlum bak.
Kızıl avcı da avcı.
Geri dur lan.
Canavarı bana.
Şşş, bir dakika. Geri bas lan.
Omnitrix'i bana ver. Omnitrix'i peşin
Oğlum gelmeyin lan. Oğlum ne oluyor lan? Bak kendinize gelin.
Omnitrix'i bize ver.
Omnitrix yok ki yanımda.
Ha yalancı.
Omnitrix'i bize vereceksin.
Bir dakika. Geri bas lan. Geri bas.
Geri gidin. Onun istediklerini yapın. Ya
Ben, bak
O bizim.
bize ver ya da sen de bizim adamımız ol.
Omnitrix'i veririm fakat bir şartım var.
Neymiş o?
Bir uzak durun bir benden. Anlatayım bir.
Direkleri bizden yap, Omnitrix'i versin.
Sen orada dur, sen de orada dur.
Bir uzak durun benden, bir anlatayım bir. Ya bir dakika bir kişi yani ses. Ne oluyor oğlum size? Dur.
Hadi Enes abi.
Siz lan. Lan ne oluyor? Arkadaşlar normale dönüyor gibi sanki.
Neredeyim ben? Ah!
Dur lan.
Ne yapıyorsun Enes abi ya?
Oğlum ne diyorsun sen?
Bre.
Arkadaşlar ne oluyor?
Bak lan.
Düzeldiler mi acaba? Ananı.
Ormana götürün kafese. Yürü sen de.
Moruk moruk ya.
Yürü.
Durun bak ben kimim siz biliyorsunuz mu?
Yürü.
Ben.
Yürü sen de be.
Arkadaşlar şu anda böyle bir yere geldik.
Gardiyan olarak yanımda Efe'yi bıraktılar da. Efe, Efe'nin uykusu geldi. Arkadaşlar, Efe burada uyuyakaldı. Bunlar beni buraya getirdi. Nasıl kurtulacağız bunlardan bilmiyorum. Yavaştan ben bunlar böyleyken kaçmayı düşünüyorum. Bence ben kaçayım abi. <laughs> Tuvaletim gelmişti de.
He?
Kalk gidelim.
Niye tutuyorsun onu?
Tuvaleti gelmiş gidiyor.
Ayakla...
Halil'le birlikte biz dünyayı ele geçireceğiz.
Tamam şu anda gitti tuvalet.
Şu an, şu anda kıpırdatamazsın.
Siz susun.
Ayaklarım benim komutumun altında.
Konuşamazsınız.
Benim artık adım Halil değil. Ana lord.
Oğlum kendinize gelin lan, saçma sapan hareketler yapmayın.
Ana kral yok. Bana isim bul aptal.
Oğlum bak kadar boyum var, bir çakacağım şurada. Oğlum seni... Oğlum bak bir şey diyeceğim.
Sus! Lorduma küfür etme.
Lordun mu?
Benim artık lordum. Ve artık benim adam olarak çalışacaksın.
Oğlum bak elindeki şeyi alırım. He.
Artık kötülükler lordu var. Ve sen de yakında benim adam olacaksın.
Oğlum bak bu sopayı alırım.
Ver lan onu bana. Ne yapıyorsun sen?
Enes abi.
Sen lan?
Enes abi sen ne yapıyorsun?
Bir dakika, bu benim sabah bulduğum sopa.
Biz ne ara videoya başladık? Efe'nin ne yapıyor?
Yok.
Dövecektim sizi de dövmedim bak, bir yerinize zarar gelecek diye.
Ben niye buradayım ya?
Abi bu kamera ne yapıyor?
Sen ne ara?
Videoya başladık ya oğlum, hatırlamıyorsunuz mu?
Ya
Hayır abi.
Halil sizi hipnoz etti.
en son bu... Ne? Yo en son ben zombi...
Videoyu izleteyim, gelin gelin parka gidelim.
Ben seni ne zaman...
Nasıl nasıl bir hipnoz ettiysen artık çocuk burada kaldı. Ne oldu bu çocuğa? Öldü mü kaldı mı?
Pardon, uykum geldi.
Ne bileyim ben bir oyun parkında su canavarı
Ne oldu oğlum sana?
Uykum geldi.
ve şey gör.
Uykun mu geldi?
He gidin.
İyi hadi sen burada uyu, biz gidiyoruz.
Enes
Tamam hadi bye.
Parktayız biz.
bir bak biraz koluma ne yap?
Bye.
Hadi iyi geceler.
Enes abi.
Şimdi size video izleteyim. Bir bakın neler yaptınız.
He?
Bak bir yer dövecektim sizi de. Bir yerinize bir şey olacak diye yapmadım yani sonuçta. Hipnoz olduğunuzu biliyordum çünkü. İzleteyim bak. Gördün değil mi Muhammed?
Abi biz ne yapmışız ya?
İşte böyle mal mal hareketler yaptınız.
Ay çok yorgunum ben ya.
E o zaman normal davranmışız.
Ben hiçbir şey olduğumu hatırlamıyorum.
Ben videoyu izlemedim ama mal mal hareketler yaptığımıza göre normaliz. Devam ki.
Hiçbir şey hatırlamıyorsunuz değil mi?
Ay o zomboza bak. Enes abi zomboz ve ekibi karşıma çıktı, sonra sopaya bir sihir geldi bana bir şey oldu.
Nerede çıktı moruk karşına?
Şu ormanın ortasında.
Hep o ormandan geliyor başımıza arkadaşlar ne geliyorsa.
Zaten
O zaman ben ormana gidiyorum. Orman beni çok uyku getiriyor. Kanala abone olup like atmayı
Bana da abone olun.
bana da abone olun.
unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar çok garip bir video oldu. Yine garip garip şeyler oldu böyle.
Ben uyuyacağım.
Biliyorsunuz bu zombozo ile alakalı çok videomuz var. Onları da izlemediyseniz kanaldan izleyebilirsiniz. Ee, her neyse bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.